Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator 2'deyiz. Ağzımda bazı laflar gevelenebilir. Şeyin yarısında konuşamayabilirim. Çünkü dişimden dolayı bir kanal tedavisi geçirdim. Ağzımın yarısı hala daha uyuşuk. Şu evi kiraladım arkadaşlar. Ne yapayım şimdi? Yani buradan çiftlik aldık. Çiftlik kurduk. Hatta çiftliğimizin ilk işi de bugün hayvan sevkiyatıyla, sığır sevkiyatıyla başlıyor. Buradan tüm sığırlara selam olsun. Şöyle bir de ses modu buldum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu benim ömrümü yedi yani bu şey olayı. Aşağı indirince çalışıyor. Neyse. Cam. Silecekler. Sinyal. Sinyal kolunun sesine dikkat edin özellikle. Retarder. Bu şekilde bir mod buldum arkadaşlar. Gayet de hoşuma gitti bu mod. Şöyle. Yükümüzü almaya doğru gidelim. Kendi çiftliğimize yükümüzü alalım. Bildiğiniz üzere benim çiftlik Diamond Games Sığır Çiftliği önal map'te var arkadaşlar. Daha sonra güncellemelerde bu çiftlik gelecek. Düzenlemeler olabilir. Mert kardeşim inisiyatifinde duruma göre ayarlayacak bunu. Şöyle. Zaten çiftliği daha önce gördünüz. Bunu daha önceki bölümde gösterdim. Size yerini de gösterdim bunun. Önal map indirme linkini ben bırakacağım arkadaşlar. Yorumlara sabitleyeceğim.
Ventilli Scania gene iş başında gençler. Canım benim, buradan yükleyeceğiz. Niye bir saat önce bana haber veriyorsun? Motor durduralım. Enter'layalım ve yük yüklensin arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Ya bu direksiyon kamerasını bir oraya bir oraya, evet çok gezdirdim. Farkındayım bunun da. Ha bir dakika. Bu terste değil mi lan? Vites iptal ya şu anda. Onu unuttum. Şöyle biraz egzoz sesi gelsin ya. Yolu göstermedim size ya. Arkadaşlar buradan çıkıyoruz. Böyle otobandan devam ederek sığırlarımızı İstanbul'un göbeğine bırakıyoruz. Diamond Games çiftliğinin ilk işi de hayırlı olsun. Ulan çarpılacaksın yani, çarpılacaksın lan yolun içinde. Ulan bu dayı gene gitti. Dişimde bir problem vardı arkadaşlar. Bir dolgu vardı. Dolgu düştü. Daha sonra o dolgunun yerine yani tabii yaptıralı ilk dolgu 3-5 sene oldu. O dolgunun yerine geçenlerde gene bir dolgu yapıldı ama pek iç açıcı bir durum olmadı. Laf ağzımı geveleniyor. Ağzımın yarısı yok anasını satayım ya. Pek iç açıcı bir durum olmadı işin açıkçası. Ufak ufak ağrılar devam etti. O yüzden de bugün tekrar gittiğimde kanal tedavisi öngördü doktor. Kanal tedavisi uygulandı. Ya bu dayın da döver biçeri buradan almıyor. Beni deli ediyor ya. Yolun yarısında bir unutmayalım da arkadaşlar sağa çekelim. Yani dorsenin içine girip bir bakalım.
Sığırlarımızda durum nedir diye. Abi bekleyeceksin birazcık. Siz ne yapıyorsunuz orada, kaza mı yaptınız? Eyvallah dayım. Hanım abla çıktı mı? Çıkmış. Valla o tırcının önüne biraz çıkmış gibi oldum ama yapacak bir şey yok yani dayıcım ben. Mecburum çıkmaya. Sizi beklersek 2 gün geçer diye düşünüyorum yani. Edirne'nin Kuzucu bölgesinde arkadaşlar çiftliğimiz yayınlandıktan sonra herkesi bekleriz buraya. Ulan o jant kapağının fırfırı mı çıkacak? O niye dışarıda duruyor o kadar ya? Ama ses efektleri gerçekten güzel oldu yani. Benim hoşuma gitti. Tırım şekil, önümden çekil. Burada niye kırmızı yanıyordu? Neyse. Çaktırmayın. Yapacak bir şey yok yani. Geçtik. Onu fark edemedim. Ama çok saçma. Orada yeşil yakınca buraya da yeşil yak. Bildiğiniz gibi bu haritada otogarlar da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. İndirme linkini bırakacağım. Yorumlara sabitlerim. Bu ara anlamadığım bir durum var. Yorumlara sabitliyoruz mesela linkleri ama siliniyor. Bunu çözemedim ben bir türlü. Neden böyle bir durumla karşı karşıyayız işin açıkçası. Eğer öyle bir durum oluşursa yorumda belirtin. Hemen atarım tekrar.
Hadi abi. Hadi abi. Bak bir ton yolumuz var bizim. 36 tonmuş. Kaç sır var lan bu arabanın içinde? Vallahi abicim bekleyeceğim ben. Çıkacağım yani, ben onu kafaya koydum. Bu araba şanzımandan arıza mı yapacak lan? Niye çat çut ses yapıyor bu? Vallahi korkmaya başladım ha. Ya sığır çiftliğinin olması bir de tırının olması kötü oluyor. Adam pazarlığı yapıyor. E kardeşim İstanbul'a kadar sen getirirsin. E bu anasını sattığımın tırı su yakmıyor ki arkadaş. Bir dahaki sefere daha yüksek fiyat çekeceğim. Yoksa bu sen getir ver sen götür ver işi bitmeyecek arkadaşlar. Bir de onunla uğraşacağız. Şöyle bir 98'e kilitleyelim, kendi yürüsün. Yürü bakayım oğlum. Tosunum benim. Ne yaylanıyorsun sen be? Sen ne yaylanıyorsun be? Bak geç şimdi önünüze atlayacağım ama. Aha. Salak mı lan bu? Niye beni servis alanına sokuyorsun? Ben döneceğim galiba dedim. Ya sıçarım teslimatına, danaları biz sattık zaten oğlum, zaten sığırları. Sıçarım müşterisine. Adama hem şey yapıyoruz. Bedava götürüveriyoruz.
Hem de lavuk çene mi yapıyor? Tırcı dayı. Bu az önce bizim önümüzde giren değil mi ya? Sen yalnız benim başıma bela olacaksın gibi duruyor. Ben seni bir geçeyim abi. Haritada inşaatlar devam ediyor arkadaşlar. Daha görüyorsunuz. Allah utandırmasın. Çiftliğin ilk teslimatını da gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yani siz de bu bahaneyle kanalıma abone olarak videoma yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lan nereye gidiyor? Ama çok iyi yaylanmıyor mu araba? Biz o park alanında durup aslında bu sığırları bir kontrol etseydik iyiydi. Sığırlar ölmesin arkadaşlar. Hatta ben şöyle yapacağım. Şuraya yanaşacağım abi, bir kontrol edeyim.
Şöyle bir gidelim, sığırlarımıza bakalım. Ne yapıyorsunuz lan sayın sığırlar? Oha, kasadan dışarı çıktık. Evet. Bakalım. Hepsi yerli yerinde. Bir sıkıntı yok. Sığırlar sağlam. Tamam. Alttakiler. Evet. Bu sığırlar da sağlam. Yok ya. Araba zor kalkıyor ya, farkında mısınız? Direksiyon kamerası dün solumdaydı aynı bu boyutta. Bugün de sağıma aldım. Ama sanki sağda daha iyi durdu gibime geliyor gençler. Sanki böyle daha iyi oldu. Yani eskiden biraz daha yüksekti biliyorsunuz. Otobüs ne lan? Zafer'miş. Salak salak gelmezsin herhalde otobüsü de üstüme, değil mi? ETS'de bayağıdır otobüsle sürmüyoruz arkadaşlar, farkında mısınız? Ya bu ne ya? Her yerde şey 36 ton ha. Oradan buraya hayvanlar kilo verdi mi diye ona bakıyorsunuz sanki, anasını satayım. Türk Telekom Arena. Türk Telekom Arena'ya bakarken çitler gidiyordu ama.
Anasını satayım. Ağzımın yarısı uyuşuk ya. Var mı böyle bir şey abi? O kasma nereden çıktı lan öyle? The Bus'ta kasmayan oyun gitti ETS'de kastı değil mi? Gerçi 200 yansıma 400 ölçekleme yaparsan abi öyle olur. Oo, bir şey çakışıyor. Bak harita da gitti geldi. Ne bozuyor acaba bunu? Grafik modunun bozma ihtimali var mı? Bence var. Çünkü grafik modu çok eski bir grafik modu. Şimdi arasam bulamam yani. O kaldı gitti. Onu görmüşüm orada. Gördüm orada. Hadi bunu deneyeyim dedim. Buna girdim arkadaşlar. Ötekisinin yağmur yansımaları, güneş yansımaları falan mükemmel seviyede ama yani arabanın içine interiörü bana karartıyormuş gibi geliyor biraz. Anam. Dayının arabayı durdurmuşlar. Dayın isyanda. Az daha geçiyorduk. Janttaki fırfırlar bu sevdaya dahil mi arkadaşlar? Evet bakalım. Gidelim bunu indirelim arkadaşlar. Orada beklemeye başlayalım daha doğrusu. İlk sevkiyatımızda kazasız belasız tamamladık gençler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Görüş, öneri ve yorumlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey. Bir de şu direksiyon kamerası olayı sanki böyle daha iyi oldu gibime geldi. Bununla ilgili de yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle.